Türban Hristiyan kıyafeti midir hocam?
Türban Hristiyan kıyafeti diye bir tabir kullanmadım ben. Türban adına ne derseniz, yani türban derseniz biri sıkma başlıyor, öbürü burma başlıyor. Çeşitli adlar bu artık döndü tuluata. Şimdi İslam'ın bir tesettür anlayışı var. Bu topraklarda biz 1000 yıldır İslam'ı yaşayan bir milletiz. Bizim böyle bir örtünme şeklimiz yok. Bakın nasıl ki ve kimler ki bizim İslam'ın temel ibadeti olan namazımızı karma namaza dönüştürerek yozlaştırmaya kalktıysa bizim tesettürümüzü de yozlaştırdılar. Tesettür çok daha hassas bir hadisedir. Ve geçmişi çok daha uzun olan bir hadisedir kavga bakımından. Bunu da bizim aleyhimize kullanıyorlar. Ve bakın sizin mabet içinde namazınıza musallat oluyor. İşte ılımlı İslam bu. Siz buna din mi diyorsunuz? Ona musallat oluyor, onu kiliseyi bir nevi örnek yapıyor ve namazı karmalaştırarak camiyi kiliseleştiriyor. Denediler, olmadı, geri çektiler. Kur'an'ı İncil'leştiriyor. Kur'an'ın ayetlerinin içine İncil'in ayetlerini koyuyor diyeceğim, o kadarla da yetinmediler. İncil'in değil, Saint Paul'ün mektuplarını Kur'an ayetlerinin içine İncil'den ayetler koyuyoruz adıyla koyuyorlar. Yani bu tarihte görülmüş bir şey değil.
Bu türbanda Saint Paul'ün İncil'e soktuğu bir kıyafet mi?
Evet, türban hatta Hazreti İsa'nın değil, Hazreti İsa'nın dinine İsa'dan 50 yıl sonra musallat olmuş Saint Paul'ün İncil'e soktuğu bir örtünme biçimidir. Rahibe kıyafeti diyebiliriz kısaca. Bizim analarımızın, bacılarımızın tarih içinde gelmiş geçmiş insanlarımızın tesettürü, böyle bir tesettür gördünüz mü siz? Bantlı üstünde bir kat daha falan.
Şu anda iktidar da zaten türban ifadesini kullanmaktan kaçınıyor.
Gayet tabii, çünkü sırıttı artık, çıktı ortaya.
Başörtüsü diyor.
Mesela şimdi bakın, İslam evrensel bir dindir. Siz evrensel bir dinin, bu dini Sibirya'da da insanlar yaşayacak, Nijerya'da da yaşayacak. Aradaki sıcaklık farkı yaklaşık 50 derece. Siz şöyle bir örtünme vardır, sanki Allah fotoğrafını çekerek göndermiş dediğiniz zaman, ya Sibirya'daki adam bunu yaşayamaz, ya Nijerya'daki adam yaşayamaz. Herkes ağzından çıkana dikkat etsin. İslam'ın buyrukları var, ölçüleri var. Ama fotoğrafa bağlı ve üniforma niteliğinde kıyafet İslamiyet getirmemiştir. Haşa, İslam'ın ilkelerine, ruhuna, evrenselliğine aykırıdır. Ama kilisenin böyle bir kıyafeti var.
Rahibe kıyafeti. Onu demek istedim ama meselemiz o değil.
Evet.
Yani burada Türkiye'de tartışılan meselenin zaten din açısından yapısı değildir. Onu kimse sormuyor. Ne bana soruyor ne size ne.
Evet, evet.
Sorsalar gider Diyanet'e sorarlar. Burada tartışılan meselenin insan hakları bağlamıdır. Şimdi ben orada bir şey söyleyeyim. Hemen bir cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Bir anayasa değişikliği. Bunu ben siyasetçi olarak değil, 30 küsür yıllık hukukçu bir insan olarak söylüyorum. Seçimin ertesi günü bir anayasa değişikliği bir parlamentoda gündeme getirilmez. Parlamentoda da gündeme getirmediler ya, keşke öyle olsa. Dışarıda. Anayasa değişikliği seçimin ertesi günü gündeme getirilir mi? Bir defa buradan büyük bir sakatlık ve bozukluk var. İki, bir anayasa değişikliğinin omurgasına kıyafet uyarlaması veya kıyafet ayarlaması konur mu? Böyle bir anayasa olur mu? Bu haldeki satışları düzenleyen bir kanun veya tüzük mü yoksa anayasa mı?
Bununla öncelik olarak bu başlıkla çıkılmasının zaten şu anda yarattığı gerginlik ya da yarattığı endişeden yola çıkarak bunu söylüyorsunuz.
Başka bir şey. Şimdi bu böyle olduğu halde birileri kalkıp diyor ki ileride bu anayasanın omurgasına bu değişikliğin oturtulan türban meselesi meşruiyet kazanırsa mahalle baskısı olur mu?
Evet.
Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız?
Olur mu hocam?
Sevgili hanımefendi, baskı zaten bu anayasanın bu şekilde tadili bizatihi baskı. Siz Türkiye'de Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış bugünkü iktidarın en önde gelen insanlarından birinin türban bizim namus sorunumuzdur dediğini biliyorsunuz. Peki bir anlayış türbanın namus meselesi yapmışsa ve koca ülkenin başını örtmeyen kadınları bundan "Aa, bizim namus zaafımız mı var, bu ne biçim laftır" demişse ve bu acı hala yüreklerdeyse siz
Evet.